Arkadaşlar Ecem Nur Bayrak kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün annemle biz anneanneme geldik dün. O yüzden anneannemin evini çekeceğim. Burada e, balkon var. İlk önce dış kapıdan başlayayım. Annem evde temizlik yapıyor, o yüzden süpürgeler yerinde değil. Böyle bir apartmanda oturuyor. Benim ayakkabılarım şunlar. Anneminkiler bunlar. Anneanneminkiler bunlar. Dedem de vardı da gitti. Sonra burada e, ayakkabılık var. Burada şey, neydi onun ismi? Ceketler var işte, ceket diyeyim mi? Burada sular var. Ayakkabı var burada yine dedemin ayakkabısı. Sular var. Burada çekmeceler var, bakalım. Sular falan var buralarda. Neden hiç gözükmüyor? Bir dakika. Heh. Bakalım gözükecek misin? Heh, böyle. Sonra böyle. Böyle ayakkabılar. Böyle ayakkabılar var şuradan geçeyim. Şimdi ışığı kapatayım. Şurada ışıklar var. Işıkları da en son göstereceğim. Nerede bilmiyorum. Arkadaşlar burayı gösterdim ben az önce. Şurada böyle dolaplar, laf, raflar var. O ses annemin şeyinden geliyor. Annem şey yapıyor. Temizlik. Arkadaşlar bir dakika kapıyı kapatayım. Çok ses çıkacak çünkü. Burada petek var. Sonra burada mutfağa giriyorsun şurada. Mutfağa giriyorsun. Böyle bir halı var. Böyle yemek masası var. Böyle. Bu ikinci kez çekeceğim. Çünkü diğer içinde olmadı. Böyle tatlılar var. Burada balkon var bu arada. Şu kapıdan girince böyle. Balkondan dışarı göstereyim size. Şöyle. Dışarısı çok güneşli değil burada. Buradayız bu arada. Şurada annemin telefonu doluyor. Burada dolap var. Dolaba bakalım. Karpuzlar. Ay benim biliyordum. Böyle. Karpuz falan var. Dedem bu arada kamyoncu olduğu için karpuz alıyor sürekli. Dondurucu var burada. Uf, iyice kapatalım da çıkarsın. Şimdi salona geçiyoruz. Arkadaşlar buradan girince burada bir çiçek var. Anne bunun adı neydi?
Bilmiyorum ki böyle.
Böyle bir çiçek. Burada şarj aletleri var. Islak mendil var. Gül var. Sonra yanında böyle televizyon var. Anneannem gözükecek. Sonra şöyle bir yer var. Burada tabureler var. Burada koltuk var. Benim çorabım var. Ben düzelttim. Buraları güzel olmuş mu arkadaşlar? Bu benim ayıcığım. Sonra burada yastıkları da ben düzelttim. Anneannemin oturduğu koltuk da şöyle. Anneannemi göstermek ve çekmek istemiyorum. Şöyle koltuk. Şunun aynısı işte. Sonra anneannemin oturduğu koltuğun yanında böyle balkon var. Balkona geçelim. Az önce başladığım yer burasıydı. Burada manzaraya bakalım. Şurada otobüs durağı var. Şu kenarda oradan gideceğiz. Şurada da market var. Bakın Ecem yazıyor. Göremiyorsunuz siz şöyle. Böyle oturma yeri var. Burada bir sürü çiçek var da bunlar kurumuş galiba, bilmiyorum. Anneanne onlar kurudu mu çiçekler?
Bunlar kızım bu sene dikmedim ki ben aldıydım ya.
Hı.
Geçen seneden kalanlar üzüm de ne güzel yemiş.
Tamam. Böyle arkadaşlar kapı var.
Bunları çekme. Boşaltları çekme.
Tamam. Böyle şey var. Perde gibi bir yer. Sonra burası var. Şurada çiçek var. Bu bizde de var ama bunun küçüğü. Şöyle. Böyle bir çiçek. Ben bunu çok seviyorum. Böyle koltuk var yine. Anneannemin oturduğu yerin önünde. Böyle şöyle bir koltuk var. Saat arkadaşlar bu arada on biri kırk geçiyor. Burada koltuk var. Yanında televizyon var demiştim ya. <laughs> Benim gözüküyordu. Burada böyle şekercik bir yer var. Dur. Arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Heh, tuvalet var, durdurdum. Böyle bir tuvalet var. Banyo işte. Arkadaşlar annem e, temizlik yapacağı için yapıyor da. Şeyleri çekeceğim. Küçük odayı çekeceğim. Arkadaşlar şimdi şurada bir kapı var böyle. Şurada temizlik yapıyor annem. O yüzden oraları çekmeyeceğim. Burada kıyafet küçük oda var. Küçük oda diyoruz biz oraya genellikle. Böyle. Böyle bizim eşyalarımız annemle. Annemin üstü benim altım. Kıyafetlerimiz var şöyle. Burada da benim derslerim var. Arkadaşlar videoyu durdurmayacağım. Arkadaşlar bu kısa bir video olacak çünkü oraları da gösterecektim ama annem temizlik yapıyor dediğim gibi, o yüzden oraları gösteremiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar o zaman diğer videomda görüşmek üzere. Bay bay.